Merhaba. Bugün sizin için sağladığınız kaynaklara yani Printel'in web sitesi ve tanıtım materyallerine şöyle bir yakından bakıyoruz. Odak noktamız şu, Printel bu doküman yönetimi ve teknolojileriyle nasıl hem güvenliği sağlıyor hem de ciddi maliyet avantajları getiriyor.
Evet.
Kağıtsız bir dünya için diyorlar, bu sloganla yola çıkmışlar. Özellikle şu sayfa başı maliyet, kiralama hizmetleri falan onlara bakacağız.
Hı hı.
Lexmark, Toshiba, Epson, HP gibi markalarla çalışıyorlarmış. Hatta Toshiba Türkiye distribütörüymüşler.
Doğru, kaynaklarda bunlar belirtiliyor.
Amacımız da işte bu bilgilerin sizin için ne anlama geldiğini, hani iş akışlarınıza nasıl dokunabileceğini biraz deşmek.
Evet, elimizdeki kaynaklar Printel'in bayağı büyük, yani Türkiye'nin önde gelen baskı hizmeti sağlayıcılarından biri olduğunu gösteriyor. Her ölçekte projeye cevap verebiliyorlarmış. Sadece belli markalarla sınırlı da değiller anladığım kadarıyla. Hani başka markalar için de proje yapabiliyorlar.
Evet, o da önemli bir esneklik sanırım.
Kesinlikle. Özellikle şu Toshiba distribütörlüğü tabii o markada daha derin bir uzmanlık demek olabilir. Belki fiyat avantajı falan da olabilir. Peki asıl soru şu. Bu hizmetler pratikte ne katıyor, nasıl bir değer yaratıyor ona bakalım.
Kaynaklarda ilk dikkatimi çeken şey şu %40'a varan tasarruf iddiası. Fotokopi, yazıcı kiralama ya da sayfa başı maliyet anlaşmalarıyla. Bu bayağı iddialı geldi bana, %40.
Evet, iddialı bir oran.
Peki bu tasarruf tam olarak nereden geliyor? Sadece cihazı satın almıyoruz, o mu?
Ya da işte çift taraflı yazdırmayı standart hale getirmek gibi. Sayfa başı maliyet modelinde ne kadar yazdırırsan o kadar ödüyorsun ya.
Evet.
O zaman harcamalar çok daha netleşiyor, öngörülebilir oluyor, israf da hani doğal olarak azalıyor. Kiralama da sabit bir gider kalemi yaratıyor. İkisi de bütçeyi kontrol altında tutmak için bayağı etkili yöntemler aslında.
Anladım, anladım. Yani sadece cihazı vermek değil amaç, aslında bütün o yazdırma sürecini yönetmek. Peki ya operasyonel tarafı? Hani cihaz bozuldu, toner bitti. Ne olacak o zaman?
İşte modelin diğer güzel tarafı da orada. Bakım, onarım, toner gibi sarf malzemelerinin tedariği hepsi Printel'in sorumluluğunda oluyor.
Ha, o yükü alıyorlar yani.
Aynen öyle. Kaynaklardaki o servis hızı rakamları da bayağı iyiydi. 2024'te arızaların %55'ini aynı gün diyorlar.
Vay!
%44'ünü de ertesi gün müdahale etmişler. Bu özellikle işlerinizin aksamaması için hani ciddi bir güvence.
Kesinlikle.
Kendi IT ekibiniz de rahatlıyor tabii, o yükten kurtuluyorlar.
Bu operasyonel kolaylık ve maliyet kontrolü tamam önemli. Peki ya güvenlik? Şu veri ihlalleri falan günümüzün derdi. Kaynaklar güvenli yazdırma diyor. Bu ne demek tam olarak? Hangi riskleri azaltıyor?
Güvenli yazdırma aslında şu demek, belgelerin kontrolsüz bir şekilde ortalıkta kalmasını engellemek.
Düşünsenize, çok hassas bir finansal rapor ya da ne bileyim müşteri bilgileri içeren bir belge yazıcıda unutulsa.
Evet, büyük risk.
Çok büyük risk. İşte papercut gibi yazılımlar burada devreye giriyor. Kullanıcı çıktısını almak için gidiyor yazıcının başına, kimliğini doğruluyor. İşte kartla olur, şifreyle olur, neyse. Ancak o zaman belge yazdırılıyor. Bu hem yetkisiz kişilerin görmesini engelliyor, hem de kim, ne zaman, ne yazdırmış bunun kaydını tutuyor. Şeffaflık sağlıyor yani. Bu da mesela GDPR gibi uyumluluk süreçleri için çok kritik.
Papercut dediniz, kaynaklarda iki türünden bahsetmişler. NG ve MF. Aradaki fark ne tam olarak? Kim hangisini seçmeli?
Şöyle düşünebiliriz belki. Papercut NG daha çok maliyet takibi ve temel raporlama isteyen yerler için. Belki daha az cihazı olan ofisler. Hani kim ne kadar basıyor onu bir görelim yeter diyorlarsa, papercut MF ise daha kapsamlı. Özellikle şu çok fonksiyonlu cihazlar var ya, hani fotokopi, tarama da yapanlar.
Evet.
Onların bütün özelliklerini yönetmek isteyen daha büyük yapılar için, mesela üniversiteler, hastaneler, büyük şirketler, orada kimin kopyalama yaptığını, kimin tarama yaptığını bile takip etmek isteyebilirler. Ya da işte şuraya tara gibi özel iş kuranları tanımlamak isteyebilirler. O zaman MF sürümü gerekiyor. Hatta işte belgelere dijital imza atmak, filigran eklemek gibi ekstra güvenlik katmanları da genelde MF ile geliyor.
Anladım. Güvenlik ve maliyet kontrolü derken bir yandan da hep çevre konusu gündeme geliyor. Printel'in o kağıtsız bir dünya için sloganı biraz da buraya mı dokunuyor acaba? Kaynaklarda sürdürülebilirlik nasıl ele alınmış?
Kesinlikle oraya dokunuyor. Bu yönetim sistemleri zaten doğal olarak israfı azaltıyor. Hani sadece gerektiğinde yazdır mantığı var ya.
Evet.
Bu hem kağıt tüketimini azaltıyor hem de enerji tasarrufu sağlıyor. Ayrıca Printel'in çalıştığı markalarında kendi çevreci yaklaşımları vurgulanmış kaynaklarda. Mesela Epson'ın ısısız teknolojisi diyorlar.
O neymiş?
Yazıcının ısınmasını beklemeden çalışıyor, hem enerji tasarrufu sağlıyor hem de ilk sayfa daha hızlı çıkıyor diyorlar. Veya işte HP'nin ağaç dikme projeleri varmış, Lexmark'ın geri dönüşüm programları falan. Bunlar da önemli detaylar.
Yani hem cebinizi hem de gezegeni düşünüyorsunuz bir nevi.
Aynen öyle. Yani hem maliyeti düşürürken hem de şirketin çevresel ayak izini küçültmeye yardımcı oluyorlar.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Printel anladığımız kadarıyla sadece yazıcı veya fotokopi makinesi kiralayan bir firma değil, aynı zamanda tüm o yazdırma süreçlerinizi yöneterek maliyetleri düşüren, belge güvenliğini cidden arttıran, operasyonel verimlilik sağlayan ve hatta sürdürülebilirlik hedeflerinize destek olan bir çözüm ortağı gibi konumlanıyor.
Tam olarak bu.
Geniş marka yelpazesi, özellikle o tsohiba distribütörlüğü ve Türkiye genelindeki servis ağı da cabası tabii.
Evet, bunlar önemli artıları.
Ve tüm bu konuştuklarımızın ışığında, belki size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım, ne dersiniz?
Olur, tabii.
Şu anda kendi iş akışlarınızda yazdırma alışkanlıklarınızı ne kadar kontrol edebiliyorsunuz? Yani bu süreçlere biraz daha yakından baksanız, onları daha iyi yönetmeye çalışsanız, bu durum sadece kağıt ve toner faturalarınızı değil, belki de farkında bile olmadığınız o veri güvenliği risklerini ve şirketinizin çevre üzerindeki etkisini nasıl değiştirirdi acaba? Atılacak küçücük bir adımın bile yaratabileceği farkı hiç düşündünüz mü? Belki de düşünmenin tam zamanıdır.